Değerli arkadaşlar merhaba. Ee, Ankara'da cemevlerine yönelik bir dizi saldırı gerçekleştirildi. Eş zamanlı olduğu ifade ediliyor. Ee, bu konuyla ilgili olarak bir kişinin gözaltına alındığı söylendi. Ancak şu ana kadar bu kişinin kim olduğu, bu saldırıların ne amaçla gerçekleştirildiği konusunda kamuoyuna aktarılmış bir bilgi yok. Tabii bugüne kadar Alevilere yönelik saldırılarda e, işlenen yol ve usul e, işleniyor. Bundan önce iki bin on iki yılından iki bin yirmi bir yılına kadar otuz yedi ayrı yerleşim yerinde yüzlerce Alevi evi işaretlendi, hakaretler yazıldı, duvarlara yazılar yazıldı. Bütün bunlarla ilgili olarak da etkin bir soruşturma sonucu ortaya konmadı. Kimi zaman bunların işte çocuklar yaptı denildi, kimi zaman Aleviler kendisi yazmış denildi. Fakat bunların sonuçları kimlerin yaptığı ve ne tür ceza işlemlere tabi tutulduğu konusunda herhangi bir kamuoyuna açıklama yapılmadı. Tabii biz de milletvekili olarak parlamentoda bunlarla ilgili olarak hem konuşma yaparak kürsüden sorduk hem de yazılı e, soru önergelerimizde İçişleri Bakanlığı'na sorduk. Fakat onlara da herhangi bir cevap verilmedi. Yani Alevilere yönelik işlenen suçlarla ilgili olarak kamuoyuna detaylı bir bilgilendirme yapılmıyor. Diğer taraftan e, Armutlu Cemevi örneğinde olduğu gibi birçok yerde de bizzat güvenlik güçleri tarafından cemevlerine yönelik fiziki hakaretlerde bulunuldu. Hem işte silahlarla cemevine girme hem de Armutlu Cemevi'nde olduğu gibi e, cemevine işemek suretiyle hakaret e, de e, sonuçsuz kaldı. Biz onları parlamentoda o dönemde konuştuk, söyledik. E, fakat kimse bunları bilmek istemedi, görmek istemedi, duymak istemedi. Ve e, bunlar da e, açıklamadan, soruşturma yapılmadan ortalıkta kaldı. Yine Ok Meydanı Cemevi'nde Uğur Kurt canımız e, polis kurşunuyla katledildi. Katil polis sadece para cezasıyla e, cezalandırıldı e, ve görevine devam ediyor. Hala görevinin başında. E, diğer taraftan da o dönemin sorumlu emniyet müdürü e, şu anda Ankara Emniyet Müdürlüğü'nü yapıyor Servet Yılmaz. E, dolayısıyla esasında Alevilere yönelik işlenen suçlarda bırakın bir cezayı, cezasızlık politikası uygulanıyor ve diğer taraftan da bir ödül şeklinde terfiler de alınabiliyor. E, tabii e, bunun yanı sıra Alevilik yasalar anayasa çerçevesinde yeri olmayan, cemevleri ibadethane olarak e, kabul edilmeyen, bu yönde bir statüsü olmayan yerler, mekanlar ve buradan kaynaklı olarak da Alevilik yasalar açısından da şu anda Türkiye'de yasaklı bir inanç durumunda olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Ee, tabii bunlarla birlikte özellikle iktidar kanadının, e, iktidar sözcülerinin, özellikle de e, A K P Genel Başkanı'nın Alevi siyasetçilere yönelik e, kullandığı, Alevi kimliğini de kullanarak kullandığı hakaretvari cümlelerin kendisi de e, bütün bu cezasızlık politikalarıyla birlikte e, Alevilere yönelik saldırıları kolaylaştırıyor. En azından bu cemevlerine saldıranlar, Alevilere yönelik saldıranlar, Alevi inancı kimliğinden dolayı Alevilere hakaret edenler kendilerine yönelik herhangi bir cezai işlem yapılmayacağını biliyorlar. Buradan kaynaklı olarak da çok kolaylıkla cemevlerine ve Alevilere saldırılarını düzenliyorlar. Ee, bu Ankara'da meydana gelen saldırının da benzer şekilde reflekste yapılmış olduğunu düşünüyorum. Tabii biz bunun takipçisi olacağız. Ee, en azından bu kişi e, kimdir, hangi sahiplerle bu e, suçu işlemiştir, bu saldırıyı yapmıştır ve hangi cezaya çarptırılacaktır? Bunun takipçisi olmaya devam edeceğiz biz de. Ee, ama diğer taraftan da hem e, iktidarı hem de Alevi kamuoyunu e, uyarmak gerekiyor. Çünkü e, seçim sürecine girilmiş e, olduğumuz bir son bir yıl içerisinde özellikle ülkede kargaşa çıkartmak isteyenlerin çok kolaylıkla hedef aldıkları topluluk e, Aleviler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Geçmişteki yaşamış olduğumuz pratikler bize bunu çok net göstermiştir. E, kimi provokatif söylemlerle, kimi bahanelerle Alevilere ve e, Alevilerin e, yaşam alanlarına saldırılar çok rahatlıkla gerçekleştiriliyor. E, bu konuda toplumun bilinçaltında e, hazırlanmış bir ön yargı da söz konusu. Bu ön yargıyı zaten iktidarın diliyle de pekiştiriliyor, besleniyor. E, tam tersine ön yargıyı kıracak, bunları yok edecek söylemler yerine bunları pekiştirecek söylemler de gitgide e, ifade ediliyor. Bunlardan kaynaklı olarak hem Alevi kamuoyu e, bu seçimler sürecine doğru giderken e, uyanık olmalı, dikkatli olmalı. E, iktidarda e, bu tutumlarından vazgeçerek Alevilere yönelik e, özellikle ibadethanelerimize ve Alevi e, yaşam alanlarına yönelik tehditlere karşı tedbir almak durumundadır. E, bunları da e, buradan uyarmış olalım. Tekrar e, Alevi camiasına ve kurumlarımıza e, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ve konunun takipçisi e, olacağız. Bunu da e, belirtmek isterim.